Öncelikle bu Covid dönemi tabii ki de havuzlarda çalıştığımız için ne yazık ki çok da iyi geçmemişti başlarda tabii ki. İlk önce iki, iki buçuk ay boyunca havuzdan uzak kaldık. Tabii ki bu bir yüzücü için çok da iyi bir şey değil. Ama sonrasında hemen kara antrenmanlarına başladık. Ben mental antrenmanlar yaptım, zihinsel antrenmanlar yaptım. Psikolojimi bu yönde havuzda, o havuz hissiyatına uygun bir şekilde tutmaya gayret ettim. Onun dışında sonra 2,5 ay sonra olimpiyat sporcularına sadece havuzlar açıldı ve o günden itibaren antrenmanlarıma devam ediyorum. Dışarı çıkma yasağı olduğu zamanlarda falan antrenörlerimizle Zoom üzerinden milli takımımızla çeşitli antrenmanlar yaptık. Gün geldi birlikte sohbet ettik, toplantılar yaptık. Bundan sonra önümüzü nasıl görebiliriz, neler yapabiliriz, bunlarla alakalı düşüncelerimizi paylaştık ve bu zor dönemde birbirimize aslında destek çıkmak için elimizden geleni yaptık. Şöyle 2020 Tokyo Olimpiyatları sizin de dediğiniz gibi 2021'e ertelendi. İnşallah bunun ertelenmesi bizim kendimizi daha çok geliştirebilmemiz ve bilinçlenebilmemiz için bir fırsat oldu diye düşünüyorum. Ve 2021 artık Tokyo Olimpiyatlarında elimizden geldiği kadar en iyi dereceleri yapmaya çalışacağız ve şu anda bakıldığı zaman hani madalya şansım çok yüksek gözüküyor ve yüzme tarihinde, Cumhuriyet tarihinde yüzmede henüz hiç İstiklal Marşımız okutulmamış ya da olimpiyatlarda henüz yüzme alanında bir madalya alınmamış. Ve ben bunu alarak bir ilki gerçekleştirmek istiyorum. Hele birincilik olursa çok daha güzel olur. İstiklal Marşımız ilk defa yüzme havuzunda okunur ve tüm dünya bu hani Türklerin bu zaferini görmüş olur. Aynı zamanda seneye 30 Ağustos'ta olacak benim yarışım. Bu yüzden de çok heyecanlıyım. Çünkü 30 Ağustos hem Zafer Bayramı hem de inşallah orada orayı böyle Tokyo'yu bir güzel fethedip inşallah İstiklal Marşımızı okutursak çifte Zafer Bayramı sevinci yaşamış olacağız.